Bu izlediğiniz sahne geçtiğimiz yıl kırk birinci İstanbul Kısa Film Festivali'nde en iyi kısa belgesel film ödülünü kazanan Our Ark, Türkçe adıyla Gemimiz adlı kısa filmden. Bu kısa belgesel film, dünyadaki her hayvanın üç boyutlu kopyasını oluşturarak bir tür sanal Nuh'un gemisi yaratmak isteyen Digital Life Project adlı şirketin çalışmalarıyla başlıyor. Bir gün kaybedeceğimiz inancıyla hayvanları, bitkileri yedeklemek, yani onları simüle etmek. Nasıl? Kulağa yeteri kadar çılgınca geldi mi?
There are growing numbers of us who are convinced of this theory. It is becoming a new morality.
Hikaye dünyanın bir simülasyondan ibaret olduğuna inanan güç sahiplerine ve içinde yaşamaya başladığımız sanal dünyaya uzanan evrende ilerliyor. Yani simülasyon teorisini ironik bir bakış açısıyla yansıtıyor. Bu şirkette sadece canlıların da değil, terör örgütleri tarafından tahrip edilen tarihi yapıların bile dijital kopyası oluşturuluyor. Onlardan biri Suriye'nin antik kenti Palmira'daki iki bin yıllık zafer kemeri. Yıkımının ardından toplanan amatör fotoğraflarla bu tarihi yapının dijital bir arşivi oluşturuldu. Peki kendimizi yedekleme fikrine ne dersiniz? bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk kez bilgisayar animasyon teknikleri kullanılarak kendimizden bir parça, bir insan eli yedeklendi. Şimdinin en bilinen animasyon yapım şirketlerinden biri olan Pixar Animasyon'un kurucu ortaklarından Edwin Catmull, bir bilgisayar yardımıyla kendi elinin önce dijital kopyasını, sonra da fiziksel olarak modellenmiş bir kalıbını çıkardı. E tüm bunların son yıllarda oldukça popüler olan simülasyon teorisiyle bir bağlantısı var elbette. Simülasyon teorisi en basit tanımıyla içinde yaşadığımız gerçekliğin aslında bir bilgisayar simülasyonu olduğunu savunan bilimsel ve felsefi bir teori. Bu teoriye göre dünyadaki her şey bir dijital kodlama ve hesaplama yoluyla oluştu. Yani bu teori biz insanlar da dahil canlı ve cansız her nesnenin sanal bir ortamda gerçekleşen etkileşimlerin sonucu olarak var olduğunu söylüyor.
Organisms are a set of computations. Emotions are a set of computations. The universe is a set of computations, a simulation.
Simülasyon teorisi ilk kez iki bin üç yılında İsveçli filozof Nick Bostrom tarafından ortaya atıldı. Bostrom yazdığı makalede şu üç olası senaryo üzerinde duruyor. Senaryo bir. İnsan türünün insan sonrası bir aşamaya gelmeden önce neslinin tükenme olasılığı çok yüksek. Senaryo iki. Herhangi bir insan sonrası uygarlığın simülasyon tasarlaması mümkün değil. Ve en korkunç olanı senaryo üç. Kesinlikle bir bilgisayar simülasyonunda yaşıyoruz. Gelin şimdi bu üçüncü senaryonun ne kadar ütopik bir yaklaşım olduğunu anlamak için bir düşünce deneyi yapalım.
İnsan beyni sinaps adı verilen bağlantı noktalarından oluşuyor. Sinapslar nöronların yani sinir hücrelerinin diğer nöronlara ya da kas veya salgı bezleri gibi nöron olmayan hücrelere mesaj iletmesini sağlıyor. Bu sayede merkezi sinir sistemindeki nöronlar birbirleriyle nöral devreleri içeren bir sinir ağı oluşturuyor. Yani sinapslar insan beyninin algılama ve düşünme gibi zihinsel işlevlerinde önemli rol oynuyor. Şimdi sinapslar arasındaki her bir etkileşimi tek bir işlem olarak varsayalım. Beynimizin saniyede yüz katrilyon işlem yaptığını düşünelim. Bir saniyelik insan bilincinin simüle edilebilmesi için on üzeri yirmi işleme ihtiyacımız olduğunu varsayalım. Ancak sadece tek bir insan değil ki, insanlık tarihinin tümünü düşünün. Bunların hepsinin aynı anda simüle edilebilmesi gerekiyor. Yaşam süreleri ortalama elli yıl olan iki yüz milyar insan olsun. Bir yılda otuz milyon saniye olduğunu varsayarsak bu otuz milyon saniye çarpı elli yıl çarpı iki yüz milyar insan çarpı on üzeri yirmi tane işlem anlamına gelir. Yani bunun için saniyede milyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon tane işlemi yapabilecek bir bilgisayar gerekiyor. Bu işlemde çıkan sayı gözlemlenebilir evrende bulunan yıldız sayısından bile fazla. Böyle bir bilgisayarı üretmek şu anki teknolojiyle mümkün değil. Hadi ürettiniz diyelim. İnsan beyni gibi karmaşık bir organizmayı birebir nasıl kopyalayabilirsiniz ki? Simülasyon teorisini savunanlar şu üç varsayımdan yola çıkıyorlar. Varsayım bir. Evrendeki her şey simüle edilebilir. Bu varsayıma göre şu ana kadar gelişen teknolojimiz ve geleceğe dair öngörülere göre evrende simüle edilemeyen bir varlık bulunmuyor. Varsayım iki. İnsanın yeri evrende özel değildir. Bu varsayıma göre ise bir simülasyonda yaşıyor olduğumuzu kanıtlayabilmek için insanlığın evrende özel bir konumda yer almaması gerekiyor. Şu ana kadar bildiğimiz kadarıyla evrende özel bir yerimiz yok. Devasa boşluktaki trilyonlarca gezegenin birinde yaşayan canlılardan biriyiz. Varsayım üç. Bu varsayım teknolojinin yıkıcı yönde ilerlemediğini savunuyor. Bu biraz tartışılır çünkü biliyoruz ki teknolojinin iyi yönleri kadar yıkıcı tarafları da var. Varsayıma göre teknoloji yıkıcı yönde ilerleseydi şimdiye kadar insanlar birbirini çoktan yok ederdi ve bir simülasyon oluşturulması imkansız hale gelirdi. İşte bu üç varsayımı da kabul ettiyseniz siz de bir simülasyonda yaşadığımızı düşünüyor olabilirsiniz. Üstelik sadece siz değil, dünyanın en popüler insanlarından bazıları bile bu teoriye inanıyor.
It would seem to follow that the odds that we're in base reality is one in billions.
You look at our computing power today, and you say, I have the power to program a world inside of a computer. Well, imagine in the future where you have even more power than that, and you can create characters that have, for example, free will.
Bu teoriyi savunanların özellikle strateji oyunlarından yola çıkarak öne sürdüğü bir argüman var. Ona da değinmeden geçemeyeceğim.
Bölüm ilerledikçe haritaların açıldığı bir strateji oyunu düşünün. Siz bir bölümü oynarken haritanın diğer bölümlerini göremiyorsunuz. Ancak bölüm atladıkça harita açılıyor ve yeni karakterler, yeni mekanlar ortaya çıkıyor. Yine bu teoriyi savunanlara göre bu durum yaşadığımız dünyaya da uyarlanabilir. Örneğin evinize gelecek olan bir misafirin yola çıkış anını ve yolda ilerleyişini göremiyorsunuz. Ancak belli bir zaman geçtikten sonra misafirler kapıyı çalıyor ve siz onların artık evinize geldiklerine canlı canlı tanık oluyorsunuz. Yani simülasyon teorisine göre gözlemleyemediğimiz bir şeyin gerçekte var olup olmadığını bilmek asla mümkün değil. Kesin olarak sadece kendi zihnimizin varlığından emin olabiliriz. Yani diğer her şey algılarımızın bize oynadığı bir oyun olabilir. Yani gözlemleyenin dışındaki her şey, gözlemlenen tüm şeyler bir illüzyon olabilir. Hatta simülasyon teorisine göre biz, yani gözlemleyen varlıklar bile bir simülasyon olabilir. Teknoloji öyle bir noktaya doğru ilerledi ki artık neredeyse gerçeklikle sanal dünyayı birbirinden ayırt edemiyoruz. Sanki gelecekte bu üç boyutlu modeller bir tuşa basılarak indirilip bir zamanlar sahip oldukları yaşam formlarına döneceklermiş gibi. Ancak bırakın böyle bir ütopyayı, bugün bile dünyayı korumak için attığımız adımlar bir yandan onun yok oluşuna sebebiyet vermiyor mu?
Decades later, we scanned an environment for the first time. An ancient coniferous forest in North America. This was an attempt to preserve the forest. But as the forest was being scanned in North America, wildfires spread across another forest to the south.
Hani simülasyona inananlar teknolojinin yıkıcı yönde ilerlemediğini savunuyordu ya. Yani onlara göre böyle ilerlese şimdiye kadar oho insanlık çoktan yok olmuş olurdu. Peki ama bundan sonra yok olmayacağımızın bir garantisi var mı? Yaşanmaz bir geleceğe doğru ilerledikçe kendi yarattığımız sanal dünyalara daha çok bağlanıyoruz. Teknolojinin bizi kurtaracağına dair olan inancımız artarken kendi gerçekliğimize, sorumluluğumuza olan inancımız azalıyor. Bırakın sizin benim gibi sıradan insanları, Birleşmiş Milletler'in raporlarında bile bunun örneklerini görmek mümkün. Mesela bu rapora göre ısınmanın bir buçuk derecenin altında tutulduğu çoğu senaryoda karbon yakalama teknolojisi yoğun olarak kullanılıyor. Ancak bu teknolojinin yaygın şekilde kullanılabileceğine dair henüz somut bir veri yok. Yani Birleşmiş Milletler raporları bile daha henüz var olmayan bir teknolojik altyapıya güveniyor. Peki ya özgür irade, sorumluluk ve özgürlük? Bu kavramları birbirinden ayıramayız. Bunlar aynı madalyonun iki yüzü gibi. Sorumluluğu bizi simüle ettiğini düşündüğümüz varlıkların üzerine atarak Aslında çok değerli bir şeyi, özgürlüğümüzü kaybediyoruz. Metaverse, internet, sanal gerçeklik gibi oluşturduğumuz paralel dünyalar giderek gerçekliğimizin büyük bir bölümü haline geliyor. Yani tüm bunlar farkında olmadan yarattığımız bir savunma mekanizması olabilir. Belki de simülasyon teorisi, küresel ısınma gibi dünyayı uçuruma sürükleyen birçok tehlikenin yükünden kurtulmak için bir kaçış noktasıdır. Ancak bu kaçışla birlikte özgür iradeyi de yok saymış oluyoruz. Oysa özgür irade sayesinde insanlık önce özgürlüğü, sonra yere düşüp ayağa kalkmayı öğrenecek. Her yanlış yol bizi doğru yola bir adım daha yaklaştıracak ve her hata bizi daha zeki hale getirecek. Yani simülasyon teorisine inanıp inanmamanın bir önemi yok. Önemli olan kendi gerçekliğimize, kendi bilincimize inanmak ve şimdi hemen tüm sorumluluğu üzerimize almak. Eğer bu cesareti gösteremezsek yaşamımıza bir kukla olarak devam edeceğiz. Ve ipler hiçbir zaman bizim elimizde olmayacak.
Simulationism offers us a solace in the face of paralysis. As we bring our world to ecological catastrophe, we can tell ourselves that we are terminating only one of infinite simulations. As more and more of us give in, this belief spreads ever more widely.